Konuyla beraberiz. Uşak Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'nda Ayşe Özdemir. Ee, kadın e, liderliğiyle ilgili acaba sağlık turizmine neler, nasıl etkiler ondan bahsetmek için bir araştırma yaptım. Amacım aslında üniversitedeki kadın akademisyenlerin temsiliyetini ortaya koymaktı. Bu temsiliyet içinde dekanlık, işte e, anabilim dalı başkanlıkları gibi yönetici vasfındaki kadınları araştırma yaptım. Allah'tan burada çok fazla yönetici var. E, Dünya ve Türkiye genelinde gerçekten az bir e, idareci pozisyonundayız. Ege bölgesindeki kadın durumu nasıl diye bakmak istedim. Biraz da e, Balıkesir gibi, Bilecik gibi, Çanakkale gibi illeri de içine katarak bir tarama yöntemiyle e, tabii ki e, üniversitelerin web sitelerinden e, online siteleri doğru kaynak olarak düşünerek oradan bilgileri aldım. Bölgede sadece bir kadın rektör var. Önceden olsaydı üç tane kadın rektör olacaktı. Şimdi dört kadın dekan var şu anda. yirmi